Matrakgiller sizinle, hayatınızın her yerinde. Bazen okul, bazen evde, bazen tam kalbinizde. Sen benim çiçeğimsin, kimi zaman şükufesin, kimi zaman Naimem, bazen Pelinsu'sun. Hadi gel eğlenelim, videoyu beğenelim. Matrakgiller evinizde, matrakgiller her yerde.
Tamam tamam arkadaşlar, bir dakika Naime'yi de bağlayayım. Hı, bağlandı. Bak Naime, biz arkadaşlarla konuştuk, sana da söyleyeyim. Ee, yarın akşam müsaitsen sen de e, Çıtırsı Hoca'ya çaya gidelim. Ziyarete gidelim, olur mu? Tamam. Tamam, ben hemen o zaman Çıtırsı Hoca'ya arayayım. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet olun. Çıtırsı Hocam, bir ara size çay içmeye gelelim demiştik ya. Hı, evet hatırlıyorsanız. Şey diyecektim, yarın akşam siz müsaitseniz gelelim dedik arkadaşlarla, grupla. Tamam, tamam hocam, çok sağ olun. Görüşürüz. Evet anne, arkadaşlarımın hepsini aradım, söyledim. Hepsi tamam dedi. Yarın akşam hepimiz Çıtırsı Hoca'ya gideceğiz, haberin olsun. Tamam kızım, gidersiniz. Şükufe'yi de götür yanında. Abla kız beraber eğlenirsiniz. Bir değişiklik olur. Hayır anne, Şükufe'nin ne işi var arkadaşlarımın arasında ya? Ne bu ya? Nasıl bir döneme denk gelmişsiniz siz? Abla, kardeş birbirinizden kaçıyorsunuz yedi yirmi dört. Ah ah. Bizim dönemimizde öyle miydi? Gelecek kızım gelecek, itiraz yok. Nereye gidiyoruz anne? Anne ya lütfen lütfen lütfen. Efla ablanla çay içmeye gidin Çıtırsı Hoca'ya kızım. Anne, ablamın arkadaş ortamı benim kalitemi düşürür diye düşünüyorum. Ya anne, tüm eğlencem işkenceye dönüşecek. İstemiyorum Şükufe'ye gelmesin, ne işi var? Dur bakayım kızım, dur. Alo. Merhabalar Çıtırsı Hocam. Bizim, ben Efla'nın velisiyim de. Kızım çay içmeye gelecekmiş yarın size. Evet. Ya benim bir tane daha kızım var da Şükufe. Dedim onu da getirse. Kaynaşırlar, eğlenirler, olur mu hocam? Sizin için sıkıntı değilse. Tamam, tamam hocam. İyi günler. Ya anne tamam tamam ağlayacağım. Hocamı niye arıyorsun? Anne istersen telefonu kapat. O kadar da çok istemiyorum yani. Kızım öğretmenim mutlaka ama mutlaka gelsin diyor. Anne sen ısrar etmesen emin ol hayatta istemiyorum gelmek yani. Tabii tabii sen her gün hayalinde bulutların üzerinde çikolata keyfi yapıyorsun ya. Ne yapacağım ben şimdi? Hadi kızım gidin ödevlerinizi yapın. Yarın okul çıkışından sonra hocanın evine gidersiniz hadi. Yarın yemeğinizi tıka basa yiyin. Neden anne?
Sizi aç sanmasın. Her şey böyle iştahlı görünmeyin. Tamam anne, beş günün yemeğini yiyeceğim yarın akşam. Yeter ki aç susuz görünmeyin. Efla, cümlelere bak cümlelere hadi. Selamünaleyküm hocam, biz geldik. Hoş geldiniz. Merhabalar hocam. Şükufe kızım merhaba, geçin bakalım hadi içeriye. Merhabalar hocam. Merhaba hocam. Selam hocam. Hocam çayı ben hazırlayayım isterseniz. Soluklanın, oturun, acele etmeyin. Misafirlikteyken ev sahibine göre hareket edilir. Aha gene bu başladı vallahi ya. Hocam terliğiniz var mı? Terliği ne yapacaksın kızım? Hocam arkadaşlar ters hareketler yaparsa özel müdahalede bulunacağım. Kızım sana ancak ayı kovaladığın zaman terliği veririm. Otur oturduğun yerde. Peki hocam, siz nasıl derseniz öyle olsun. Hocam sanki evinizden çok güzel pisik tetiği kokusu geliyor. Ama odada göremedim. Evet, çiçeği yan odaya aldım. Onun kokusudur bu. Hocam evde baştan sona bir nane ekseniz ev mis gibi kokar vallahi. Nane dışında çok güzel fresh kokular vardır. Onlar tercihim. Senin tercihlerini telaffuz ederken ağzımız yamulur. Ne dedi? Diyorum ki evde büyüttüğün bir çiçek söyler misin? Aloe vera kullanıyorum. Heh, işte bunu diyorum sana. Biraz daha söylemek istesek ağzımız yamulacak. O bitkiyi çok yönüyle kullanıyorum. İçindeki sıvıyı yüzüme sürüyorum ve cilt bakım yönüyle kullanıyorum. Çok yönlüymüş gerçekten. Neyse, hocam çay demleyeyim. Kızlar siz güzel güzel sohbet edin, ben çay demleyip geleyim şimdi. Hocam biz de yardım edelim size. Yok yok kızım. Siz güzel güzel oturun, biraz dinlenmiş olursunuz. Arkadaşlar Çıtırsı Hoca kalkmadan ona aldığımız hediyeleri vermeyi unutmayalım. Aynen aynen, elimiz boş gelindi düşünülmesin. Ay kız ne tatlı şeysin öyle. Efla çok özür dilerim. Sen herhalde hiç bahsetmedin. Kardeşin konuşamıyor mu? Yoksa konuşmaya mı sevmiyor? Konuşmaya başlarsam susmak zorunda kalırsın. Ben az önce doğru mu duydum? Yani sohbeti daha kaliteli bir şekilde yaparsanız ben de dahil olmayı düşünüyorum. Mesela sana uçan tekme mi atsam, dönen tokat mı atsam, taklalı kafamı atsam Şükufe. Bunlar nasıl konular? Güzel olmaz mı sence? Şiddete bu kadar meraklı olduğunu arkadaşların yanında bile rahatça söyleyebildiğini bilmiyordum. Gerçekten ablam olmandan dolayı çok üzülüyorum.
Vah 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 vah. Allah yardımcın olsun. Bunları da mı görecektik? Şükufe senin kardeşin mi? Hey ya Emine. Hep böyle laflar, saygısızlıklar. Bebek de değil yani. Benim yaşıma geldi neredeyse. Karışmadı değil mi? Ne karışması? Şey yahu işte, kardeşin doğduktan sonra diğer hastanedeki bebeklerle karışmadı değil mi? Sana hiç benzemiyor da. Hı, hiç düşünmemiştim vallahi, olabilir. Bir düşün derim. Arkadaşlar neden hala eski küflenmiş esprilerle konuşuyorsunuz? Bence de şakalarınız bile güzel değil. Hem Şükufe gayet pozitif enerji dolu, çok tatlı ve çok güzel bir kız. Çok teşekkür ederim Pelinsu. Gerçekten çok naziksin. Oh oh iyi iyi. Tencere kapak. Pelinsu hani aloe vera'dan bahsetmiştin ya, ben de kullanıyorum onu. Aa gerçekten mi? O yüzden cildim bu kadar da güzel. Efla. Efendim? Bunlar aloe vera'yı kullanınca gerçekten yüzlerinin araba farı gibi parladığını zannediyorlar herhalde. Vallahi Emine al benden de o kadar. Gören sanar yüzleri elli wattlık ampul. Emine pardon ama sesini duymuyor değilim. Abla arkadaşına söyleyebilir misin? Biraz sesli olabilir mi? Efla ben biraz uyuyacağım. Hoca çayı getirince beni uyandırırsın. Naime aman aman uyuma, hoca çayları getirir şimdi. Yardım edeyim mi hocam? Oturun kızlar, bugün benim misafirimsiniz. Çok naziksiniz hocam. Çok sağ olun hocam. Ay. Çay verenleriniz çok olsun hocam. Emine bildiğin hocayı yaşlı teyze duası ettin. Yaşlanıyorum zaten çocuklar. Yok hocam siz hala çok genç görünüyorsunuz ya. Hocam kesinlikle çok genç duruyorsunuz maşallah maşallah. Çok tatlısınız, teşekkür ederim çocuklar. Hocam kızınız evde değil sanki. Yok kızım, memlekete gitmiştik ailece. Ben de iznim bittiği için, okullar açıldığı için buraya geldim. O da yarın babasıyla birlikte gelir. Hadi hayırlısıyla inşallah. Hocam ben bir böyle arka uzansam beş dakika olur mu? Kızım uyuyakalıp uyanamayacaksan bir kahve yapayım sana. Yok yok hocam, sadece gözlerimi dinlendireceğim. Gözlerimi bozuldu ne he? Tamam kızım, yan odaya git, rahatça uzan oraya. Burada rahat edemez. Tamam hocam, teşekkür ederim. Maşallah yemek borusu değil sanki yanardağ. Ne diyorsun? Ağır ol da molla desinler. Gerçi sen bu atasözünü de bilmiyorsandır ama neyse, ağır olacak halin de yok.
Masifonya hastalığım var, şapırdatmasana. O ne oluyor ya? Bir şeyleri şapırdatarak yiyenlerden rahatsız olanlara verilen isim Efla. Aa, o zaman ben de masifonyayım ya. Gerçekten de o kadar çok rahatsız oluyorum ki. La havle ve la kuvvete illa billah. Hocam şey, biz size hediye aldık da onları takdim etmek istiyoruz. Ne hediyesi kızım? Hocam çok emeğiniz var üstümüzde. Evinize kadar gelmişken hediyesiz olmazdı. Evet hocam, çok emeğiniz var üstümüzde. O yüzden ben size iki tane tatlış kitap getirdim. Durun vereyim. Aa kızım ne zahmet ettin. En sevdiğim yazarlardan biri hem de. Efla'cığım bir öğretmene kitap mı hediye edilir? Öğretmenimiz zaten bütün kitapları okumuştur. Neyse yine de on üzerinden beş veriyorum. Pelinsu sen bu kadar haklı olmak zorunda mısın? Gerçekten de ben de seninle aynı fikirdeydim ama ablam beni dinlemedi. Ben yine de hocamıza farklı olsun diye bir tane C vitamini, bir tane K vitamini, bir tane de A B C D vitamini aldım. Hem de en pahalı ve en kaliteli markadan. Ya gerçekten mi? Çok kıymetli kremler bunlar. Gerçekten de çok pahalı. Çok teşekkürler Şükufeciğim. Şükufe sen şaka mısın? Biz aynı kremleri kullanıyoruz. Birbirimize çok benziyor. Sen ablan gibi değilsin. Ya ben de senin gibi düşünüyorum. Ablamı camide falan bulmuş olabilirler. Gerçekten benden çok farklı. Seninle kanka olalım mı? Olur. Artık kankayız. Matrak Fest gibi güzel bir krem görmedim gerçekten. Matrak ismin olduğu her şey güzel. Hocam ben hediyemi çıkarayım da meydan hediye görsün. Helikopter almış olmasın? Alsa alsa bu kız uzaktan kumandalı helikopter alır anca. Bu kız sadece kendine Müslüman. Hocam anneme yeni bir araba almaya giderken size de yol üstünde Monster aldım hocam. Nasıl? Ay Pelinsu gerçekten de inanamıyorum sana. Sen benim en iyi öğrencilerimden birisin. Müdür zaten bilgisayardan sınavları düzenlememi istemişti. Gerçekten çok iyi oldu ya. Hocam en üst seviyede en donanımlı özelliğe sahip son seviye bir bilgisayar aldık size. Ve garantisi ekstra beş yıl ve klavyesi renkli renkli. E tabi kimin hediyesi bu? Ay kızım çok güzel. Faturası da yanında mı? Evet vereyim hocam. Alayım.
Naime uyanık olsa da dünyanın ne kadar boş olduğunu bu manzara karşısında anlatsaydı. Hocam bu köy yoğurdu. Bu köy pekmezi. Bu da köy peyniri. Yüzde yüz organik, yüzde yüz taze. Ay Allah Allah, bunu mu aldın? Kaldır şimdi pekmezi dökersin. Hocanın halısını mahvedersin. Mal, mülk mezara mı götüreceğiz? Bunu yiyoruz en azından, ne güzel. Teşekkür ederim kızım. Çok güzel düşünmüşsün. Rica ederim hocam, ne demek. Hoca nazikliğinden öyle diyor. Yoksa hiç beğenmemiştir. Bana bak, vallahi de billahi de seni bir kaşık suda boğarım. Hiçbir şey de yapamazsın. Çocuklar yeter, tamam, tartışmayın. Hadi ben çayları tazeleyeyim. Hayır hocam, ben dolduracağım. Lütfen, lütfen hocam. Peki o zaman arkadaşların için bir şeyler yapmayı seviyorsun. Hadi sen doldur bakalım. Hemen hocam. Normal dolduruyorum Efla'cığım. Zahmet oluyor Pelinsu ama normal olacak. Yok ne zahmeti. Emine sen içmesen de olur. Neyse doldurayım sana da. Kapalı olsun ve temiz doldur lütfen. Bu arada elin ağız tarafına değmesin. Öyle içemem. Olur malum. Doldurduktan sonra elime virüs falan bulaşır. Elimi yıkarım. He he aynen aynen. Kanka dur ben de geleyim yardıma. Kanka Tom sen de yardıma. Sen görürsün Emine, sana dünyanın kaç bucak olduğunu göstereceğim. Of, bir elime fırsat geçse. Bu doldurduğun Emine'nin bardağı mı? Evet, iğreniyorum. Hoca istedi diye dolduruyorum. Yoksa hayatta doldurmam. Şey kanka, sen hani Emine'nin dünyanın kaç bucak olduğunu göstermek istiyorsun ya. Fırsat önünde söyleyeyim de. Nasıl yani? Ne? Pul biber mi? Kanka sen süpersin. Senle çok güzel anlaşacağız. Şöyle ekleyelim bol bol pul biberli. Hadi gidelim. Çok teşekkür ederim Pelinsu. Çok zahmet oldu. Ne zahmeti şekerim. İnşallah kirli elim değmemiştir. Allah'tan kapalı dedik ya. Apaçık doldurmuş. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. İnanamıyorum. Her yerine çay yaptın ya. Ne oluyor? Ne oluyor? Sen nasıl birisin ya? Ne yapıyorsunuz siz? Bak sinirlerimi tavan yaptın sen. Ne yapıyorsun ya? Gitmişsin çayın hepsini pul biberle doldurmuşsun. Allah'ım ya. Arkadaşlar hadi kalkın kalkın eve gidiyoruz. Hocam müsaadenizle ben Naime'yi uyandırayım. Hayır Efla, ben burada kalıyorum. Bu işte hiçbir yere gelemem. Dışarı çıkmıyorum. Pelinsu ortam zaten gerildi. Akşam akşam kimsenin bu elbiseni görsün de bu Pelinsu diye sana baksın Allah aşkına. Kalkın gidiyoruz. Abla sen anlamakta zorluk mu çekiyorsun? Kız bu halde çıkamam diyor. Anlamakta zorluk mu çekiyorum bilmiyorum ama şimdi sana bir tane çeksem görürsün. İyice şımardın ha sen Şükufe. Bir an tuşlar bozuldu sandım.
Kızlar bu ne hal ya? Neler oluyor? Hocam hiçbir şey yok. Ben hemen Naime'ye bakıyorum. Bir saniye döneceğim. Hocam ben gitmiyorum. Bu halde hiçbir evin kapısından çıkmam, çıkamam. Sen dur dur. Ben daha sana neler yapacağım neler. Kankamı tehdit ediyor öğretmenim, görüyorsunuz. Vay halimize. Hocam Naime uyanmıyor. Ultra ultra derin uykuda. Ne yapacağım bilmiyorum. Uyanıp bari hediyesini verseydi size. Ben böyle gitmem, gidemem. Ben bugün sizlerle kalıyorum. Ee, bilgisayarın kurulumunda sıkıntı yaşarsanız hem yardımcı da olabilirim en azından. Aa evet, bu son model bir bilgisayar sonuçta. İyi olur aslında. Yok yok gidelim. Ben kankamla kalıyorum. Sen gidiyorsan git. Bak hele bak bak. Şükufe benim günümü zehir edeceğini biliyordum ya. Pelin Su, karşıdan telefonumu ver. Hepinizin ailelerini arayacağım. Hiç itiraz istemiyorum. Hepiniz bende kalıyorsunuz. Kızım senle birlikte de bilgisayar düzenleriz. Tabii tabii hocam, en güzelini yaparız. Alo? Tamamdır, oldu, estağfirullah, ne zahmeti. Yaşasın kanka, ne diyeceğim biliyor musun? Ne diyeceksin kanka? Bu yaşadıklarımız bir dizi olsaydı bir sonraki bölümde neler yaşayacağımızı herkes çok merak ederdi. Aynen kanka, hatta beğeni üstüne beğeni atarlardı. Sen dur Pelinsu, hayatın bir dizi olsaydı asıl like'lar bana gelirdi. Üf, ne diyorsunuz yahu, yine boş boş tartışmalara girdiniz. Hadi hazırlanın da yataklarımızı serelim. Ha bu arada eğer hayatınız bir dizi olsaydı kanal benim olurdu ve her izleyen like atardı da. Neyse. Neyse. Hadi gidelim marş marş.